İstanbul'a geldim. Bir süre burada olacağım. Senden başka kimse bilmesin. Beni arama. Zamanı geldiğinde temas kurarım. Sana ihtiyacım olabilir.
Ne kadar zaman oldu İstanbul'a gelmeyeli savcım? Sohbet etmeyi sevmiyorsun galiba savcım. Mahsur yok senin için herhalde. Terledim.
OSİT nedir?
Devletin mevcut istihbarat teşkilatı casusluk, kontrespiyonaj ya da dış faaliyetlere odaklandığı için çok fazla. Yurt içinde oluşan çeteler, organize yapılanmalar, bunlara karşı kolluk güçlerini ve savcılığı besleyen bir birim oluşturulması gerekti o.
Özel bir hizmet yasasına tabi değilsiniz yani.
Kararname çıkarıldı.
Benim titrim ne olacak demiştin.
Deneyimlerinize binaen adli istihbarat uzmanı.
Senin altında çalışacağım yani.
Yani benden emir alacakmışsın gibi düşünme de bütün organizasyonu benim yürüttüğümü düşün.
Senden emir almam zaten. İstihbarat başkanı kim?
Vakti gelince öğrenirsin.
Bir ekipten bahsediyorsun. Kim bu ekip?
Tanışmaya gidiyoruz.
Baba! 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 Lan! Eğer babamın kılına zarar gelsin, eceliniz olurum lan! Sancaktarları duyuyor musunuz lan beni? Alo! Bunun hesabını soracağım.
Savcı.
Akgün.
Savcı. Bizi sen mi paketledin savcı? Babam yok, babam nerede? Allah aşkına bir şey söyle, kim bu insanlar? Savcım ne oluyor? Ne oluyor? Savcım.
Ne bu?
Sürpriz.
Bahsettiğin adam Akgün müydü?
Eğer onun da işin içinde olduğunu öğrenirsen her şey daha kolay olur diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Ne işi pardon? Nasıl bir iş? Babam nerede? Babamla beraberdik en son. Yanına sınırlı tansiyon ilacı aldı, tansiyon ilacı yok adamın. Nerede savcım, Allah aşkına söyler misin? Savcım, savcım! Savcım, savcım. Ne oluyor, ne oluyor? Ya ne oluyor?
Savcı, bir konuşalım. Bak çocukla ortak bir geçmişiniz var. Ben sana Akgün olduğunu söyleseydim senin ne tepki vereceğini bilemezdim.
Tamam işte görmüş oldum tepkimi.
Tamam bak, bir dakika, bir karar vermeden önce beni bir dinle. Bir dinle, bir şey kaybetmezsin. Akgün elimizde ne istersek yapmaya hazır. Sizin ortak bir geçmişiniz var biliyorum. Sana ne kadar saygı duyduğunu biliyorum. Bu işi eğer yapacaksak en doğrusu sizin bir ekip olarak çalışmanız.
Çocuğu da babasını da bırak gitsinler.
Akgün'lü olmak seni niye bu kadar rahatsız ediyor?
Ya bak amir misin müdür müsün her neysen ben böyle gizli kapaklı işlerden haz etmiyorum, tamam. Ben savcıyken de böyle senin gibi ne iş yaptığı belli olmayan adamlarla çok karşılaştım. Böyle kapı arkalarına gizli gizli işler çevirip onun bunun hayatını tehlikeye attılar. Ama ben bu oyuna girmeyeceğim, tamam. Akgün'le de senle de işim olmaz benim.
Tamam, senin istediğin gibi olsun. Tamam. Akgün olmasa da olur. Ama bu operasyon sensiz olmaz. Devletin sana ihtiyacı var Selim Savcı. Ve söz veriyorum bundan sonra senden gizli bir şey olmayacak.
Canan'ın ölümüyle ilgili ne var elinde?
Şu anda hiçbir şey yok. Ama seni temin ederim. O suikastı azmettiren her kimse yakalandığında ilk senin tasarrufun esas alınacak. Söz veriyorum.
Ne vaat ediyorsun yani? Resmi makamları teslim etmem, ne istiyorsan yap. Göz yumarım mı diyorsun?
Ben bir devlet memuru olarak sana böyle bir şey söyleyemem. Sen ne anladıysan o kadar Selim Savcı.
Savcı değilim ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.